Kıymetli kardeşlerim, şu arkamda görmüş olduğunuz güzel nehir Fırat Nehri. Nice türkülere, nice filmlere konu olmuş efsane nehir. Asırlardır akıp kurumayan nehir. Şimdi ben böyle nehirleri görünce aklıma şu geliyor. Bir su kaynağı sürekli belirli bir yerden beslenmezse onu iki akıbet bekler. O su ya kurur veya kokar. İşte bir Müslüman da sürekli olarak manevi anlamda bir yerden güzel bir şekilde beslenmezse o Müslümanı da iki akıbet bekler. Ya manevi anlamda kurur veyahut da kokar. Onun için bir Müslüman kendisini Kur'an'la, İslami eserlerle, tefsirlerle, sohbetlerle, vaazlarla sürekli beslemelidir ki manevi anlamda taze kalsın, diri kalsın. Bakın mesela şu Fırat Nehri sürekli bir kaynaktan beslendiğinden dolayı ve hareket halinde olduğundan dolayı tertemiz ve berraktır. Fakat bir su birikintisi herhangi bir yerden beslenmediği vakit kokmaya başlar veya kurumaya başlar. Ondan hiçbir insan istifade edemez. Bir takım insanlar vardır. İnsanlar onun yanında oturamaz, onun yanında konuşamaz, onun yanında vakit geçirmek istemez. İşte bu tip insanlar bir kaynaktan beslenmeyen pis bir su birikintisi gibidir. Fakat bazı insanlar vardır ki onun yanında durmaktan, onunla vakit geçirmekten insanlar keyif alır. Onunla iş yapmaktan insanlar mesrur olur, mutlu olur. İşte onlar da sürekli Kur'an'dan, hadislerden, sohbetlerden feyiz alan, istifade eden, beslenen insanlardır. Cenab-ı Hak ömrümüz boyunca Kur'an'dan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden ve İslam alimlerinden, hocalarımızdan sürekli beslenmeyi, feyiz almayı, istifade etmeyi ve insanların bizden hoşlandığı, bizle vakit geçirmekten keyif aldığı insanlar arasında olmayı Allah bizlere nasip etsin inşallah.